Protein kaçağı var, böbrek yetmezliği tetikliyor. Doktor kontrol altına almazsak böbrek böbrek aramamız gerektiğini belirtti. Çok korkuyorum. Yani protein kaçağı veya kreatin yetmezliği başlarsa, kreatin e, böbrek yetmezliği başlarsa, kreatin yükselmeye başlarsa diyaliz riski var. Diyalizden sonra da böbrek nakli falan filan çok tehlikeli. Kolay tedavi ederiz, sorun değil. Huş seti G kullanıyorsunuz. Protein kaçağı. Efendim, böbrek yetmezliği sorunları tedavi ederiz. Daha diyalize giren hastayı bile diyalizden kurtardık. Sorun değil. Almanya'da on altı yaşında bir genç protein kaçağı nedeniyle, protein kaçağı çok yüksek, nefrotik sendrom. Ailesine demiş ki doktoru zamanla bu daha da kötü olabilir. Siz böbrek bulmaya, araştırmaya çalışın şimdiden. Bu onu gösteriyor demiş. Biz Belçika'daki bayimiz oraya ürünü gönderdi. altı hafta kullandı. altı hafta sonra protein kaçağı diye bir şey kalmadı. Allah razı olsun, biz böbrek aramaya başlamıştık. Şimdi hiçbir şey yok. Tertemiz. Hiç sorun değil.